Ee, bir saniye aga, bir saniye.
Dur dur. Birim.
Tamam, beni de aldı. İki defa veriliyor.
Var mı Mehmet Durgun?
Beyler herkes titanlarını taksın.
Bir saniye kardeşim. Herkes titanları takın beyler, unutmayın titanları. Bak abi nereye giriyorsunuz nereye?
Girdim.
Durun bekleyin bir ya. Tamam neyse gir abi, karambole gir, karambole gir, karambole gir abi. Gir karambole, gir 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 gir. Karabüyü sen kesinlikle yatma kardeşim. Karabüyü herkes yatsın, sen yatma kardeşim. Al abi karambolü komple al abi. Al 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 al. Bravo beyler. Bekleyin bekleyin. Adamların gelmesini bekleyin. Bırakın. Bırakın adamlar basaya çekilsin. Al abi al al al. Ortaya gelin abi. Hepiniz ortaya gelin. Ortaya gel. Ortaya gel. Bırak burayı savaşı, ortaya gel. Ortaya gel. Ortaya gelin beyler. Ortaya gel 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 gel. Gelin abi ortaya. Gel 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 gel.
İyi yardım.
Ee, Karabüyler kapıya gidin. Kapıda bekleyin. Kapıda karambol oluşturun. Karabüyler kapıya gidin, kapıda bekleyin. Sizi kesemezler. Karambol oluşturun orada beyler. Karabüyler kapıya git. Gel abi kapıya gel. Şimdi komple kapıya gelin abi. Gel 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 gel. O kapıdaki komple sayıları alın beyler. Kapıdaki komple sayıları alın. Bravo bravo beyler. Aynen bu şekilde. Kapıdaki komple sayıları alın. Bravo beyler. Ruh attırmayın adamlara. Obur Şirin. Sen karambole salla abi ruhu. Geri gel. Tekrar aynı şekilde geri gel. Gel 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 geri gel. Geri gel. Karabüyü. Karabüyler, Naniş, e, Joker kardeşim, Cesur. E, ortada orada bekleyin. Kapının dibinde bekleyin abi. Sizi kesemezler. Kapının dibinde bekleyin. Kapının dibinde bekleyin abi. Kapının dibinde bekleyin abi. Obur Şirin bire bire girme kardeşim. Gel abi kapıya gel. Kapıya gel. Al oradaki tüm sayıları. Al oradaki tüm sayıları. Al abi kapıdaki tüm sayıları alın beyler. Kapıdaki tüm sayıları alın. Tamam beyler. Aynı aynen bu şekil, bu şekil, bu şekil. Öldü bu. Bu da öldü. Bu da öldü. Gel abi tekrar içeri gel. Tekrar içeri gel kardeşim. Tekrar içeri gel. İçeri gel. Karabeyler siz kapıda bekleyin. Geri kalanlar içeri gelsin. Karabeyler siz kapıda bekleyin abi. Kapıda bekleyin, size vursunlar. Kapıda bekleyin, size vursunlar. Kapıda bekleyin, size vursunlar abi. Alın abi şuradaki ninjayı alın ya. Şuradaki ninjayı öldürün ya. Tamam bırakın gider o. Şimdi gelin kapıya beyler. Kapıya gel. Komple kapıya gel. Komple kapıya gel. Gel abi kapıya gel. Kapıya gel. Kapıya gel abi. Tamam beyler çık kapıdan geri. Kapıdan geri çık. Kapıdan geri çık. Çık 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 çık. Karabeyler sen kapıda sabit kal. Sen kapıda sabit kal kardeşim. Kapıda sen sabit kal. Siz kapıda bekleyin beyler. Siz ölmezsiniz zaten. Ee, Jiro Şirin kardeşim bak orada karambole girme. Karambole girme. Tamam tamam sıkıntı yok, ölmen sıkıntı değil. Gel abi gel gel gel. Karabeyler kapıda bekle, diğerleri geride beklesin. Karabeyler kapıda bekle, diğerleri geride beklesin. Bekle abi bekle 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 bekle. Karabeyler içlerine doğru gir abi adamların. İçlerine doğru gir. İçlerine doğru gir abi. Gir karambol yarat oraya. Gir karambol yarat. Gir karambol yarat. Yarat yarat yarat. Beyler gelin burada komple sayıları alın. Obur Şirin gel buraya bir Rus salla kardeşim. Gel buraya bir Rus salla. Rus salla indir abi şunların hepsini. Bravo kardeşim. Bravo. Aynen bu şekilde. <coughs> Bravo beyler. Aynen bu şekilde. Tamam beyler. Ee, tamam bundan sonrasına taktiğe gerek yok. Zaten adamlar şu an karambolda bekliyor. Karabeyler ölmeyin yeter. Herkesin canı yüz elli kanın üstünde zaten.
Süpersiniz beyler, süpersiniz. Ruh yememeye dikkat edin. Ruh yememeye dikkat edin. Bak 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 geliyor. Kara büyü geliyor. Kara büyü tamam, gelene kadar öldü zaten o.
Emre'nin çaresizliği. Sağa sola ruh atmaya çalışıyor gariban.
Harbiden Emre sırf seni için daha gel.
<laughs>
Bahçeye girerek bir hadi.
Gir abi adamların basaya gir. Adamların basaya gir. Gir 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 adamların basaya gir. Adamların basaya gir. Emre ile bire bire kalmayın adam. Emre ile bire bire kalmayın. Emre'ye kilitlen. Emre'ye kilitlen. Kilitlen kilitlen kilitlen. Ona ruh attırma. Bravo kardeşim, aynen bu şekilde. Bravo beyler.
Oğlum on dört lan.
Bak adamlar yetişmek üzere beyler.
Hadi ey.
İşi garantiye alın. Alın abi iki sayıda.